Bakalım ne yapıyorlarmış benim kuzucuklarım, çocuklar.
Anne bak kaçıncı sayfa.
Efendim. Aman Allah'ım, Lina Zeynep'in kitabını almış Batuhan da okumaya pek bir heves, pek bir meraklı. İnşallah tez zamanda Batuhan da Be, Batuhan da <laughs> Batuhan da okumayı öğrenecek. Ne yapıyorsunuz bakalım aşklarım?
Ne canım sıkıldı. Kitap aldık.
Neden?
Kitaptan sıkıldık. Dışarı çıkmak istiyoruz.
Oo. Wow.
Anne bu saat çorbacı niye gitmiyoruz?
Çorbacıya mı gidelim? Sen ne diyorsun Batuhan? Ama Batuhan pijamalarını giydi. Uyuyacak.
Hı.
Saat on bir buçuk bu arada arkadaşlar. Söylediği şeye bakar mısınız?
Anne bak bir de.
Gelin sana. Gidelim mi Batuhan çorbacıya?
Evet.
Oo, hadi bakalım o zaman. Gidiyoruz. Lina'cığım, o çok sevdiğin çorbacıya geldik. Gece gece canı sıkılmıştı.
Baba. Anne. Anne.
Efendim?
Yeşilli çorbacı.
Aa, hadi bakalım.
Anne bana bak ne diyor.
Yeşil. Ne diyor?
Bir çorbanı iç de gel.
Aa, hadi koş bakalım o zaman, çorbanı iç gel. Batuhan'cığım sen de içecek misin çorba?
Ay, ben sade içeceğim.
Efendim?
Sade. Ben sade içeceğim.
Hadi bakalım o zaman. Hadi bakalım. Koş. <laughs> Batuhan'cığım geldi. Çorbacına geldik. Bakalım. <laughs> Ne oldu? Lina? Ne oldu?
Babam istemedi çatalla yememi.
<laughs> Çorbayı da çatalla yemek istiyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Lina Zeynep. Bu arada şöyle manzaramız da harika.
Anne ben sana şurayı göstereceğim. Şu Atatürk'ün olduğu yer.
Şöyle. Neresi görünüyor mu?
Atatürk.
Görünmüyor bence buradan.
Evet.
Bence görünmüyor.
Ama Atatürk orada.
Evet. <laughs> Batuhan'cığım.
Hayır.
Yalnız Batuhan şu anda ne yapıyor? Bir kitap aldık Mete için. Mete'den çok şu an Batuhan ilgileniyor. Batuhan hadi çorban geldi. Hadi. <laughs> Hadi.
Ben de.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Lina Zeynep, o akşam sefası sürüyorsun valla.
Anne. Anne. Köfte de bak ekmekli.
Efendim bebeğim.
Çiğ köfte de var burada.
Evet anneciğim, hadi afiyet olsun. Evet. O. Hadi afiyet olsun.
Anne su da var. E, e, acı yanmamız için su.
Hı hı. Evet anneciğim. <laughs> Acı olursa itfaiye görevini görüyor değil mi?
Evet.
<laughs> Ha bakalım. Hadi.
Anne, şey, biraz çorbadan içelim.
Efendim aşkım. Soğumadı mı daha çorban?
Evet.
Heh? Bence soğumuştur artık. Hadi. Metehan da oradan ayrıyız. Ne yapıyorsun Metehan?
Yandım, yandım.
Yanıyor. <laughs>
Böyle.
Alamıyor.
Akşam sefası.
Uyku yok.
<laughs> Çorbasını çok sevdi yalnız.
Neyse. Aç bakayım.
Allah'ım şunlara bakalım bir de. Allah'ım şu Mete'nin haline bakar mısınız? Yalnız Metehan bizimle yiyemiyordu. Sadece ablasından yiyor. Böyle bir şey var mı? Olabilir mi? He?
Ay,
<laughs>
tamam ya, ben bu çocuğu çok.
Metiş. Ya. Ablasını çok seviyor. Ablası da o kadar güzel. Küçük anne ya. <laughs> Resmen küçük anne. <laughs> Göbüşün doydu mu? <laughs> Doydu. Hadi bakalım. Şimdi ne yapalım o zaman? Ne yapmak istiyorsun?
Gidelim, eve gidelim.
Eve mi gidelim?
Ya da şey gidelim, markete gidelim.
Hadi bakalım biraz yürüyüş yapalım bence.
Yapalım.
Sahil kenarında.
Tamam.
Hadi bakalım.
Baba marketi.